Pencereden kar geliyor, aman anne gurbet bana zor geliyor, gurbet bana zor geliyor. Sevdiğimi eller aldı, aman anam o da bana ar geliyor, o da bana ar geliyor. Süt içtim dilim yandı, aman aman, süt içtim dilim yandı, aman aman, döküldü kilim yandı,
Ben sana hayranım.
Döküldü
Kilim yandı, ben sana kurbanım.
Ben kilimde değilim, aman amanın, ben kilimde değilim, aman amanın, ağzımda dilim yandı, ben sana kurbanım. Ağzımda dilim yandı, ben sana hayranım.